Biraz önceki video çok kötü gitti. Ama şimdi odaklayabiliyorum. Şimdi çok güzel odaklıyor. altmış F P S yapmam lazımmış bunu. altmış F P S yaptım. Artık da olmazsa bir şey olmaz. Şurada bir tane Bluetooth'umuz var. Şu tam olarak şurada. Evet şurada. Şurada bir Bluetooth var. Odakla. Odakla. Arkadaşlar ben şunu şuraya koyayım, öyle bir çekeyim video. Bu da gerçekten güzel çekiliyor. Kitabımmış, mitabımmış, onların hepsini çekeyim. Ve geleyim. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şu halimi koysam lazım. Bakın arkadaşlar, sınavımı daha yapılmadı. Şu odaklar mı? Odaklanmaz. Arka bir şey koymamam lazım benim. Doğru. Arkadaşlar akıllı saatimiz bu. Elime bak yine. Aklım kaçar uzaklardan. Geçtiğim senle dolu boşluklardan. Artık kırmak istiyorum bu aletleri. Benim senle. Az önce video çektim, olmasın odaklıyordum. Geçtiğim senle dolu sokaklardan. Hı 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 hı. Okullardan. Benim senle dolu sokaklardan. Sokaklar. Heh, şurada bir tane blu Heh, şurada bir tane Bluetooth'umuz var. Soktum kameranın içine maalesef. Arkadaşlar böyle video çekiyorum. Şu anda sorunlarımı görseniz. Burada bir tane hesap makinemiz var. Burada falan yap yapıyoruz sakın. Burada bir tane mesela bu kaç edermiş? beş bin iki yüz ile altı yüz elli sekiz kaç ediyormuş? Şurayı gösterebilsem.
Elim senle dolu. Ya klavyeyi algılıyorsun da bunu niye algılamıyorsun? Sokaklardan boşalttık mekanı. Heh. Şimdi bunların toplamını falan yapıyor bu alet. Çok iyi bir alet. Bütün hepsini sildi bir yanlışlıkla, özür dilerim. Geri. Burada iki bin yirmi iki oruç gösteriyor. Oruç ekip. Oruç ekip. Perşembe bugün. Onlar falan gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Şurası değişiyordu. Ama ben bulamadım bir daha onun nasıl değiştiğini. Evet. Burada ses kayıtlarımız var. Şimdi biraz beklememiz lazım. Algılayacak. Çok içinde şey var. Mesela algıladı. Şimdi ben bunu bir konuşayım. Ha v v v v v. Şu anda kayıt başarılı dedi. Şimdi size ses kaydını göstereyim. Bakın. Duydunuz mu? Evet, duyduk. Tabii duydunuz. Burada bir sürü ses kayıtları var. Arama yapabiliyorum. Mesaj yollayabiliyorum. Ona, onlara geleceğim. Burada da ses kayıtlarım var. Bluetooth'umuz var. Ben Sim'den kullanıyorum. Sim karttan. Ben Bluetooth kullanıyorum bunu. Çok da güzel. Şimdi fotoğraf olayına geldi. Fotoğrafı da güzel çekiyor bence. Benim hoşuma gidiyor. Hemen şurada fotoğrafı çekeyim. Ya da siz için kameraya çekeyim. Evet, ışık bayağı geliyor. Işığı bir kapatsak. Evet, kapatalım. Kamerayı falan iyi çekiyor bence. Şu anda nasıl çektiğini siz göremiyorsunuz. Aslında bayağı iyi çekiyor.
Lan. Ya arkadaşlar ben bir şunu çıkartayım. Ha, çekiyorum şimdi bakın. Bu aslında çok iyi çekiyor. Ben bu arada efsane gördüm şu anda. Ama kamerada kötü gösteriyor. Bunu ee, fotoğraflarımı gönderebiliyorum. Şu C S G O'da da adam vuramadım hiç ya. Neyse. Geri diyelim. Geri tuşu. Geri tuşu nerede? Bekleyin arkadaşlar, ben çıkayım. Evet, buradan çıktım. Sonra şöyle bir şey var. Hiç anlamadım. İlk aldığımdan beri hiç anlamıyorum şunu. Se- sedanter hatırlamam. Neyse çıkalım. Burada bütün fotoğraflarım var. Gerçekten çok iyi ya. Lütfen beklemeniz demiş. Heh. Bu, bu kadar resmim yok. Tam olarak kaç resmim var bakayım. yetmiş iki tane resmim var ve bu ka bu kaldırıyor. Gerçekten çok güzel. Burada tüm fotoğrafları var. He, fotoğraf makinesi de bir şey atladım ben hemen göstereceğim. Burada seçeneklere girip efekte girip efekt. Mesela S B yapıyorum. S B'de ne olduğunu vallahi hiç bilmiyorum. Sepla olsun. Sepla da böyle çıkıyor. Ara gözü, ara gözü gibi. Hemen çekip geri deyip çıkalım. Ya oğlum ikidir beni vuruyordunuz ya. Şurada ikidir vurulmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar çıktım. Burada ayarlarımız var. Burada kurcalayabilirsiniz. Ben hiç kurcalamıyorum. Çünkü bozuyorum saati. Sonra düzeltmek zorunda kalıyorum. Burada mesaj şeyim var. Mesaj yazabiliyorum. İrtibatlarda girip abla falan, annem var. Ablam, annem, babaannem falan herkes var. Burada çıkalım. Burada sabah için alarmım var. Kesinlikle yapıyorum bunu. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Burnum falan akıyor. Şimdi bu videodan sonra anneme burnumu falan temizlettireceğim. Burnum tıkalı konuşuyorum.
Burada Winx'i arkalaması. Winx kutusunu kaldıralım abicim. Zaten bunu. Bu da ablamın kutusuydu. O da ablamın kutusuydu. Annem oraya topları falan koyuyor. Arkadaşlar ne yapacağım ben bu? Aa, kameranın ışığını açmadık biz. Burada yürüyüş şeyim var. Şarjım bitti. Ha, açıldı. Hani şu e, kafama getirince, yüzümü görünce açılma özelliği yok. O özellik yok. Alarm kurabiliyorum. yedi otuzda her zaman kurulu. Bu değil, bu değil. Burada adımım var. Şu anda saymaz tabii ki. Hemen koluma takıp ben yürüyeyim biraz ve geleyim. Görüşürüz. Geleceğim. Evde bayağı adım atacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Videoyu da durduralım. Arkadaşlar geldim. Şu ana kadar yetmiş adım atmışım. Şöyle daha iyi göstermek için. <clears throat> Arkadaşlar bunu ben kitap okuma günlüğümü, bu bir reklam değildir kesinlikle. Bu olmuyor. Heh, X kulüp kutusunu alalım. Buraya koyayım. Akıllı saatim. Buna yetmiş adım attım. Resetleyelim bunu. Burada böyle şeyler var. Şurada Twitter'mış, WhatsApp'mış falan. Onlar da var ama onları göstermek istemiyorum. Chrome'um var ve Chrome'da da olmayan bir şeyi aratmıyor kesinlikle. Yalan falan değil. Burada adresim var. Neyse.
Böyle A B C falan yazabiliyorum. Görüşürüz, bay bay. Çok güzeldi gerçekten akıllı saat. Böyle bir şey olmadığını anlıyor hemen ve arama başarısız diyor. Gerçekten çok iyi bir akıllı saat. Oha. Counter Strike bu kadar sürmedi. Buna kadar buna kadar uzun sürdü. Neyse, görüşürüz, bay bay, bay arkadaşlar. Hemen arama da yapabiliyorum. Onu da göstereyim. Telefon. Ee, oradaki telefon. Evet, burada evet arama şey çıkıyor. Neyse arkadaşlar, kapatayım. Öyle de arama şeyimiz var. Çok güzel. Gerçekten iyi çalışıyor akıllı saat. Ben bunu okula giderken takıyorum. Dışarıya çıkarken de hep takıyorum. Unutursam bazenleri takamayabilirim. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Bay bay. Ben Counter Strike oynamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.